Bir kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek.
Sayın Rektörüm, değerli il başkanlarımız, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Esasen uzun zamandır yapmayı hayal ettiğimiz bir projenin bugün temelini atıyoruz. İnşallah bu projeyi çok kısa sürede hayata geçireceğiz. Kırım'dan gelen ilk yerleşimcilerin oturdukları bir mahalle burası. Bugün burada inşa etmekte olduğumuz Kırım Türkleri Parkı Anıtı, Kültür ve Eğitim Merkezi bizim tarihimizle olan bağlarımızı genç kuşaklara aktarma bakımından son derece önemli. Düzce'de yaşayan Kırımlı kardeşlerimiz için bir kültür merkezi inşa ediyoruz. Mimarisi çok özel. Aslında burası küçük bir yer. Yani çok büyük bir yer değil. Çok özel bir mimarisi var. Bunu çok kısa sürede bitireceğiz. Düzce'mize hayırlı olmasını diliyorum. Düzce çok yakışacak. Ben bu çerçevede emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Bakıyorlar, ben de maşallah.